Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere bu hafta final haftası arkadaşlar. Herkes heyecanla final bölümü bekliyor. Ve tabii final setinden gelen kamera arkası görüntüler de çok merak ediliyor. İşte sizler için Esra ve Ozan'ın ev çekiminden ve diğer oyuncularımızın son sahne çekimlerinden kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Tabii ki dizi sevenlerimiz çok üzgün. Çünkü oldukça sevilen, oldukça kalplerde taht kuran bir diziydi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.